Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Eda. Bugün sizlere çalışma odamdan sesleniyorum. Aslında açılışlarımı genelde burada yapıyorum ama bugün sizlerle bu odada neler yaptığımı, hobilerimi yaparken hangi malzemeleri kullandığımı, nerelerde sakladığımı, ne, nasıl organize ettiğimi göstereceğim. Yani böyle küçük bir oda turu yapacağız hep beraber. Ee, burası evin en küçük odası arkadaşlar. Ee, Demir doğmadan önce burası bizim böyle ardiye odası, ütü odası gibi bir odamızdı. Ee, ama Demir doğduktan sonra Demir'e Demir'in odası oldu. Şu duvarda görmüş olduğunuz e, yıldızlar da Demir'in odasının dekorasyonuydu aslında. E, Demir bebekken bu odada yatıyordu. İşte bu odada vaktini geçiriyordu. E, ama sonra Demir büyüdükten sonra bu oda Demir'e yetmemeye başladı. Oyuncaklar çoğaldı malum. E, işte biz sonra Demir'i daha büyük bir odaya geçirdik. Demir'in odasını daha büyük bir oda yaptık. Ve buraya da e, o daha büyük odadaki oturma odasının eşyalarını buraya koymak zorunda kaldık. Çok fazla oturma odası eşyası yoktu aslında. Bir tane L koltuk ve bir tane televizyon sehpası ve televizyon vardı. Onun dışında böyle benim e, her zamanki gibi çok çok fazla ıvır zıvırlarım var. Biliyorsunuz ki hobi yapanların evinde e, bu çok fazla bir sorun e, saklama alanı konusunda. E, hobi malzemelerim vardı.
Ve bu karantina süreci çok işe yaradı ve ben bunların hepsini düzenledim. Ee, bu YouTube işlerine başladıktan sonra zaten hobilerimi yapmak için, video çekmek için bir alana ihtiyacım vardı. Ee, ve burayı kendime böyle küçük bir odaya dönüştürdüm. Artık ardiye değil burası, benim çalışma odam. Hep beraber size burayı göstereceğim şimdi. Umarım siz de keyifle izlersiniz. Belki sizlere de fikir olur. Ee, bu arada şunu belirtmek istiyorum. Ee, ben bu odayı hiç, yani yeni bir şey almadım bu odayı yaparken. Elimde ne varsa, ne dolabım varsa, işte ne organizerim varsa bunları kullandım. Zaten aslında tam bir çalışma odası gibi de değil. Oturma odasıyla hobi odası arasında bir şey burası. Çünkü e, evimiz üç oda bir salon ve sadece bu odamız var bu işi yapabileceğimiz. E, o yüzden böyle sizlere de göstereceğim birazdan. Umarım keyifle izlersiniz. Hadi hemen geçelim isterseniz. E, şimdi e, şuradaki dolapla başlamak istiyorum. Dolabın üstü bile dolu arkadaşlar hatta. Şimdi bu dolabın içinde, detaylı göstereceğim birazdan. Bu dolap çok böyle e, canlı bir turuncuydu. Hani e, çocuk odalarında böyle canlı renkler olur ya, bilirsiniz. O cart turuncu beni çok rahatsız ediyordu ve ben böyle bir renge boyadım bunu. E, Cadence'ın boyalarıyla. Şimdi bu dolapta ne var Eda derseniz, içindekileri size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bakın şu üst katta kumaşlarım var arkadaşlar. Burayı böyle çok düzenli yapıyorum. İki gün sonra bu hale geliyor. O yüzden hiç düzenlemedim. Ee, bunun böyle arka tarafı falan full kumaş. Bakın burada benim giymediğim kotlar, işte kıyafetler var. Onları değerlendireceğim. İşte burada böyle çantalar, ciciler diktiğim kumaşlarım var. Bu rafı böyle bu şekilde değerlendirdim. Ee, şurada da böyle bir sepetin içinde penye iplerim var. Aslında bütün kutuların içini göstermem çok sen sizi sıkar mı bilmiyorum ama şöyle bazılarını göstereceğim. Ee, şu iki torbada da, bakın şu iki torbada da böyle artık kumaşlarım var. O artık kumaşları ben hiç atmıyorum. Böyle mincik mincik mutlaka işe yarıyorlar çünkü. Birazcık şu kutunun içini göstereyim size. Bakın burada böyle metreyle incilerim, kurdelelerim, işte pomponlar, daha çok böyle danteller, daha çok burada böyle soft renkli şeyler var şu pomponlar haricinde. Şurada cırcırlar, işte ne bileyim kordonlar, lastikler, böyle şeyler var. Şu içindeki organizeri ben Ikea'dan almıştım. Hemen kapatayım şunu. Bunun altındaki bu kutunun içinde full keçeler var. Bu kutuda böyle rafyalar, halatlar işte falan filan. Burada böyle ağaç kütükleri var.
Ee, şu kolye yılbaşı temalı şeyleri koydum. Yılbaşı geldiğinde onlar çıkacak ve her şey süslenecek. Ee, stencil'larım var, tüllerim var. Ee, işte burada dikiş malzemelerim var. Şöyle bu benim ip sepetim. Ah, kaza. İplerimi bu sepetin içine koyuyorum. Bu iplerle punch yapıyorum biliyorsunuz ki. Bir de böyle Tolga seyahatlere gittiğinde otellerden böyle şey getiriyor. Çamaşır torbalarından getiriyor. Ve bunlar benim aşırı işime yarıyor. Bakın şöyle üstüne de yazıyorum nerede ne olduğunu bileyim diye. Punch torbası bu mesela. Bütün punch malzemelerim bunun içinde. Ee, bu şekilde siz de organize ederseniz gerçekten e, çok işinize yarar. Her şey elinizin altında olur. Tabii bu hobi odalarını böyle çok düzenli tutmak gerçekten çok mümkün olmuyor. Yani her şeyin böyle e, elimin altında olmasını çok seviyorum. Çünkü aklınıza bir şey geliyor ve hemen böyle bir şey yapmak istiyorsunuz. İşte kutuyu çıkar, onu oradan çıkar, çok zor oluyor. Ama bu şekilde her şey düzenli oluyor. İlla böyle e, çok lüks mağazalardan çok güzel kutular, pahalı organizerler almanıza gerek yok. Elinizde ne varsa bence e, böyle saklama alanı gerçekleştirebilirsiniz. Kapak da bozulmuş artık, yani yirmi senelik falan sanırım. Şu üstte de, dolabın üst tarafında da böyle bir kutum var. Onun içinde de ahşap malzemeleri var. Çok fazla kullanmadığım ahşap malzemeleri var. Ee, hani atsan atılmaz, satsan satılmaz derler ya. Aynen öyle. Hatta şurada geri dönüşüm malzemeleri var. Onlardan böyle saksı yapacağım betondan. Ee, o yüzden orada duruyor onlar. Şimdi şöyle kamerayı ben bir elime alayım. Size çekmece göstereceğim çünkü. Bu çekmecelerde de, dolabın çekmecelerinde de böyle e, şurada ahşap e, ürünlerin üzerlerine yaptığım polyesterler, işte böyle bebek süsleri falan gibi şeyler var. Bu kavanoz da öyle. Bakın olduğu gibi böyle polyester dolu. Ee, şurada çiçek altına konulan taşlardan var. Bunun içinde çiçekler var. Hı, kapatamadım. Ee, burada böyle boyama falan yaparken kullandığım önlük, örtü vesaire, çarşaf öyle şeyler var. Ee, burada kumaşlarımı ütülediğim ütüm var. Hemen böyle bu dolabın yanında e, bir çalışma masam var.
Çalışma masamın üstünde böyle bir düzenleyicim var. Bu takvimi yapmıştım, videosu var izlemek isterseniz. Burada işte hem böyle bilgisayardaki işlerimi hallediyorum, hem böyle dikiş dikiyorum. Böyle bir kutu yapmıştım. Bu kutunun içinde de böyle not defterim, işte ıvır zıvır kağıtlarım var. Burada kalemlik, burada böyle çizimler yaptığım gazlı boyalarım var. Burada e, yani yüz küsür iki yüz senelik bir sandalye var arkadaşlar. Ve bu sandalyeyi ben şimdi yenileme aşamasındayım ama boyam bittiği için e, şu anda yenileyemiyorum. O yüzden e, o yarım kaldı. E, bakın burada böyle bir aynam var. Bu aynayı annem yaptı bana. Çini'den yaptı. Annem Çini'yle uğraşıyor. Annem gerçi birçok şeyle uğraşıyor ama e, Çini'de gerçekten bayağı bir ustalaştı. Çok güzel şeyler yapıyor. Hemen şöyle yan tarafta burada bir L koltuk var zaten. Videonun başında da görmüşsünüzdür. Ee, bu yastıkları da ben yaptım. Bunları da görmüşsünüzdür belki videolardan. Ee, bu yastığın videosu var. İzlemek isterseniz ona da bakabilirsiniz. Ee, bu makremeyi de ben yapmıştım. Ee, bir makreme workshop'una katılmıştım. Ee, bunu da ben yapmıştım. Çok güneş geldiği için perdeyi kapatmak zorunda kaldım. Böyle küçük bir perde. Bakın bunu da annem yaptı. Bunun çerçevesi turkuaz aslında. Ben sonradan boyadım. Ben böyle işte buraya oturup böyle televizyonda keyif yaparken bir yandan da hobilerimi gerçekleştiriyorum. Ee, burada böyle okumayı sevdiğim bazı kitaplar var. Ee, çiçekleri çok seviyorum aslında ama bizim evde çiçekler bence ölüyor. Yani ya da ben bakamıyorum, bilmiyorum. Ee, orada da iki tane orkidem var. Ee, Evim dergisine olan tutkumu bilenler bilirler. Her ay mutlaka alırım senelerdir. Bakın bu çok tatlı e, sepet süsü de, yani süs mü, duvar süsü mü artık ne olarak kullanırsanız bilmiyorum. Bunu da Ayvalık pazarından almıştım. Ee, bunları da keçeden ben yapmıştım. Burada böyle ben abajur çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Ee, şunları da Paşabahçe'den almıştım. Bunları da bilirsiniz. Burada böyle ahşap bir kutum var. Ee, bunun videosu ya geldi ya gelecek. Şu an video çekerken emin değilim. Burada da böyle çok sık kullandığım işte metre, sabun, dikiş malzemeleri, iğneler falan filan var. Ee, şu sepetin içinde de böyle elyaflar, e, işte böyle kaba keçeler falan var. Ee, burada makaslarım var. Burada bu dolabı ben boyamıştım, hatırlarsınız. Şimdi bu dolabın içinde ilk çekmecede Böyle ahşap boncuklarım var. Ee, şu ara daha çok kullandığım boncuklar var. Mesela şu nazar boncukları, işte ahşap boncuklarım var. Şunlar böyle anahtarlık aparatı. Bunların böyle gözümün önünde olmasını çok seviyorum. Çünkü ilham geldiğinde hemen böyle bir şey yapmak için iyi oluyor. Burada böyle küçük püsküller var. Burada böyle ne denir bunlara? Ee, bebek odaları için bir şeyler yaparken kullandığım malzemeler var. Bunları bana Neşe abla örmüştü. Evet. Bu çekmecede böyle fermuarlarım var. Sadece fermuar var bu çekmecede. Bu çekmecede de e, fotoğraf makinem, işte kitapçık falan, çantası var. Sonra şurada şu e, dalı çok soranlar oluyor. E, bu oda Demir'in odasıyken bu ağaç dalına ben Demir'in minicik bebeklik kıyafetlerini asıyordum arkadaşlar. Ama şimdi e, burası Demir'in odası olmadığı için böyle işte ışık takıyorum. Böyle süsler takıyorum buraya. Çok seviyorum bu dalı. O yüzden çıkartmak istemedim. Böyle burada böyle e, ne denir buna? Ferforjeden bir e, rafım var. Ben bunu daha önceki evimde banyoda kullanıyordum. E, daha önceki evdeki banyo daha büyüktü. Bunun üstünde de böyle sık sık kullandığım işte bantlar, böyle yapıştırıcı malzemeleri, böyle yapıştırıcılar. Şu şöyle küçük çekmecelerde böyle ataçlarım, böyle mandallar. Bunu da annem boyamıştı bana bu arada. Mandallar var. İşte burada böyle sepetleri çok seviyorum. Anlamışsınızdır siz de. Burada böyle aklıma gelen bir şeyleri buraya atıyorum. Sonradan daha sonradan yapmak için. Ee, bu bakır tencereyi bana çok çok sevdiğim e, anneannemlerin sitesinde oturan eski komşumuz Ayşegül teyze almıştı bana ev hediyesi. O kadar çok seviyorum ki bunu. Böyle yemek yapmaya kıyamadım. Ee, ama yani organizer amaçlı kullanıyorum burada. Bu tabakları da böyle işte ıvır zıvır bir şeyler koyuyorum o anlık. Burada böyle zımbalar, e, silikon tabancaları gibi şeyler var. Burada böyle yine rafyalar, yapmayı planladığım, aklıma gelen şeyler var. Bunların gözümün önünde olmasını seviyorum. Burada da tamamlanmayı bekleyen işler var arkadaşlar. Burada mesela işte bitmesi gereken punch, ne bileyim bitmesi, dikişinin bitmesi gereken bir şeyler. Ee, şu yeni bir siparişim de bunu tamamladım. Bunu da sahibine ulaştıracağım sokağa çıkma yasağı kalktıktan sonra. Burada böyle e, tel bir dolabım var. Bu dolabı da ben boyamıştım. Bu dolabın içinde de Böyle ipliklerim, makaralarım, işte misineler, e, hoparlör falan o tarz şeyler var. Bunu da böyle kullanıyorum. Burada böyle yine çok eski Tolga'nın e, bekar evinden gelme bir e, şey, çekmeceli bir dolap var. Bunu önceden biz mutfakta kullanıyorduk. Bunun içinde de böyle ne deniyor bunlara? Ee, işte pomponlar, böyle çeşitli tülden süsler, şöyle su kenarları, kurdeleler, rengarenk böyle aparatlar var dikiş yaparken kullanmak için. İkinci çekmecemde de böyle defterlerim, işte hesap makineleri, silgiler, daha çok kırtasiye gibi. Burada bazı kalemler, defterler falan var. En son çekmecede de böyle boncukla ilgili e, malzemeler var. İşte pomponlar, simler, boncuklar. Bunlarla zaman zaman süsler yapıyorum biliyorsunuz ki. Burada da böyle pullar falan. Ben bir ara, e, bir ara dediğim lisedeyken bayağı bir takı yapıyordum. Onlardan kalma. Burada böyle kapımın arkasına bir askılık koydum. Ee, şu süsü Demir'in odasına asacağım aslında ee, ama daha fırsatım olmadı. Bu çantayı da ben dikmiştim biliyorsunuz ki. Bu çanta da böyle hemen e, markete pazara giderken sırtıma atmalık. Ee, şöyle yine otel otelin birinden gelmiş olan böyle bez bir çantam var. Bunun içinde de bir sürü bez çanta var arkadaşlar. Şu minik çantayı da annem örmüş. Çok tatlı. Ee, burada böyle ev şeklinde bir rafım var. Bu rafın rengini değiştirmeyi düşünüyorum. De burada böyle Demir'in resimleri var. Ee, bir de şurada arkadaşlar bu odanın dışında aslında antredeki bu dolapta e, burası böyle köşe dolap olduğu için şöyle üçgen şeklinde. Buraya böyle e, başka hiçbir şey koyamadım. Çok şekilsiz olduğu için. Buraya da böyle ahşap boyalarımı koydum. Boya malzemelerim var. İşte fırçalar, e, ahşap boyamayla ilgili bazı şeyler. Böyle alet çantası falan falan gibi. Böyle ıvır zıvırlarımla dolu burası da. Burası da odanın dışında ama bana ait bir dolap. Şöyle uzun, ince uzun antrede bir dolap burası da. Evet, aslında oda bu kadar. Şu kapının arkasında da böyle kocaman ağaç dallarım var. Onlara böyle makrame yapmayı düşünüyorum. Ee, burada böyle açılır kapanır bir sehpam var. Bunu bana teyzem yapmıştı. Ee, lazım olduğunda da onu oradan hemen çıkartıyorum. Aa, bunu göstermezsem olmaz. Bunun videosu var aslında ama e, buna püskül yapmaya başladım ben. Şurada bakın, hatta denemek için deneme boyu olarak püskül taktım.
Ee, bu avizeyi de, avizenin telini Ikea'dan almıştık. Onun üzerinde böyle kumaştan bir e, örtüsü vardı ama turuncu pembe olduğu için e, çok fazla kıpkırmızı yapıyordu odanın rengini. O yüzden ben onu çıkarttım ve böyle kurdelelerle kaplayıp birazcık süsledim. Şimdi püsküller geldiğinde de şu çirkin görüntü kalkacak ortadan. Püsküllerin boyu böyle olacak yaklaşık olarak. O görüntü kalkınca da daha tatlı bir şey olacak. Evet arkadaşlar, benim e, odam bu kadar. Zaten küçücük bir odaydı. Hemen gezdirdim sizi. Böyle minik minik hobi eşyalarımı gösterdim. Nasıl organize ettiğimi gösterdim. Umarım sizlere de fikir olmuştur. E, videolarımı genelde burada çekiyorum. Işık güzelse. E, işte hobilerimi burada gerçekleştiriyorum. Dikişlerimi burada dikiyorum. Yaptığım her şeyi burada yapıyorum. Çok keyifli vakit geçiriyorum. Ee, çalıştığım için uzun zamandır böyle evde bu kadar keyifli vakit geçirmemiştim aslına bakarsanız. Bu karantina döneminde evde yapmayı yapmaya üşendiğim, e, yapmam gereken ama yapamadığım şeyleri hallediyorum. İşte yazlık, kışlıklar olsun, ne bileyim çok detaylı temizlikler olsun, dolap içi temizlikleri olsun, bahar temizlikleri. E, işte onları hallediyorum. Bu yönden karantina e, bana çok iyi geldi. E, umarım sağlıklı böyle e, sağlıklı günlerimize geri döneriz. Çok özledik, artık özgürce dışarıya çıkmak istedi, istiyoruz. E, çocuklar çok sıkıldı, biz çok sıkıldık aslında. E, yine de ben şanslı olanlardanım. İyi ki hobilerim var, iyi ki yapmayı sevdiğim şeyler var. E, lütfen siz de kendinize hobi edinin. İnanın bana çok rahatlayacaksınız. E, çok güzel vakit geçireceksiniz ve bir şeyler üretmek. E, ürettiğinizde de o ürettiğiniz şeylerin beğenilmesi ve istenmesi o kadar güzel ki gerçekten bu haz her şeye değer. E, o yüzden umarım sizlere de bu video ilham kaynağı olur arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolar çekeceğim size umarım. E, Demir'le Tolga dışarı çıktılar. Onu böyle fırsata çevirerek e, başka videolar çekmeyi planlıyorum. İnşallah. Başka diyeceklerim bu kadar. Böyle her video, yani bir seneyi geçti biz YouTube kanalını açalı. Ama her videoda o kadar çok heyecanlanıyorum ki. O yüzden kusura bakmayın. Böyle bazen saçma konuşmalarım oluyor. Ee, bazen sürekli e diyorum mesela. <laughs> Şu anda da olduğu gibi. Aslında normal hayatımda bu kadar çok e, e demiyorum. <laughs> Ama şu anda videonun heyecanından, heyecanından ötürü böyle garip garip konuşmalarım oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günlerde görüşelim inşallah. Ee, başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.